Arkadaşlar merhabalar. Kel Hoca ile matematik derslerine devam ediyoruz. En son dersimizde fonksiyonun tanımı ile ilgili özelliklerden bahsetmiştik. Bugün de fonksiyonun tanımı ile ilgili soruları çözeceğiz. İlk sorumuz şöyle. F A artı B eşittir F A çarpı F B biçiminde tanımlanan bir fonksiyon. F bir eşittir iki ise F beş kaçtır? Şimdi arkadaşlar A ve B yerine değerler verip amacım F beşe ulaşmak. Peki dedim ki A'ya da bir, B'ye de bir verirsem, A'ya da bir, B'ye de bir verirsem ne olur? F bir artı bir eşittir F bir çarpı F bir. Yani F iki, F iki eşittir F bir çarpı F bir oldu. F birimiz ne? iki. iki çarpı iki. O zaman F ikimiz buradan dört geldi. Peki devam ediyorum. Bu sefer A'ya da iki, B'ye de iki veriyorum. B'ye de iki veriyorum. O zaman ne bulacağız bakalım. F iki artı iki eşittir F iki çarpı F iki. Tamam. Dolayısıyla F dördümüz, F dördümüz F iki çarpı F iki. F ikiyi dört bulmuştum. dört çarpı dörtten F dördümüzü on altı bulduk. Peki elimizdeki verileri kullanalım şimdi. F dördü kullanacağım. Bir de F biri biliyordum zaten. A'ya dört, B'ye bir verdim. O zaman dört artı birden beş çıktı. Peki A'ya dört verdiğim için F dört, B'ye bir verdim. F bir, F dördümüz on altı, F birimiz iki idi. O zaman cevabımız otuz iki geldi. Peki. Diğer örneğimize geçelim. O da güzel bir örnek. Bize A ve B kümeleri verilmiş. A kümesi A, B, C, D, B kümesi bir, iki, üç, dört, beş ve F A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyon. Peki. Şimdi bize demiş ki F A iki, F B de üç olmayacak biçimde kaç fonksiyon yazılır demiş. O zaman ben diyorum ki arkadaşlar şuraya bir kümelerimi yazayım. Şu A kümem, bu B kümem. Burası A, B, C, D. Burası da bir, iki, üç, dört, beş. Peki. Diyorum ki F A ikiymiş. Yani bir kere A ikiye gidecek. Burada herhangi bir atraksiyon yapamıyorum. F B de üç olmayacakmış. O zaman diyorum ki F B üç olmayacaksa B'nin gidebileceği bir, iki, üç, dört. B'nin gidebileceği dört yer var. Mesela sallıyorum bire gitmiş olsun. C için herhangi bir koşul yoktu. C beşinden de birine gidebilir. Mesela sallıyorum üçe gitmiş olsun. D yine beşinden birine gidebilir. Atıyorum dörde gitmiş olsun.
Yani o zaman dört çarpı beş çarpı beşten burası yüz adet farklı fonksiyon yazılabilirmiş. Peki o zaman devam edelim. Bu da böyle biraz sözel sorulardan bir soru. Hemen okuyorum. Bir f fonksiyonu her bir pozitif tam sayıyı kendisinin toplamsal tersi ile çarpımsal tersinin toplamına götürüyor denmiş. Bu soruyu yazma amacım şuydu. Toplamsal ters ve çarpımsal tersin ne olduğunda bazen zorlanabiliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar toplamsal ters eksi demektir. Yani artının tersi eksi. O zaman diyorum ki ben fonksiyonu kendim yazayım. Fx. Ben içeri x yazdıysam buraya ne yapacakmışım? Bu tam sayıyı kendisinin toplamsal tersine götüreceğim. Yani eksi x'e. Peki çarpımsal tersine, o da bölme. Yani x'in çarpımsal tersi bir bölü x olacak. O da bir bölü x'e götürdü. İkisinin, ikisinin toplamına götürüyormuş. O zaman benim fonksiyonum bu çıktı. Yani f üç sorulduğu için x'e üç koydum. Eksi üç artı bir bölü üç. Burası eksi dokuz, eksi sekiz bölü üç cevabına ulaştım. Peki. Şimdiki soru bir tık daha güzel bir soru. Biraz daha farklı. X Y iki basamaklı bir sayı demiş ve fxy x çarpı y biçiminde tanımlanmış. Yani ne demek istiyoruz? İçeri yazdığım sayının rakamları çarpımı biçiminde yazacağım anlamına geliyor. Peki başlayalım. O zaman f on nedir arkadaşlar? bir çarpı sıfırdan sıfır. f on bir bir çarpı birden bir. f on iki bir çarpı ikiden iki. Nokta nokta. f on dokuz nedir? bir çarpı dokuzdan dokuz. Peki yirmilere geleyim artık. f yirmi nedir? iki çarpı sıfırdan sıfır. f yirmi bir iki çarpı birden iki. f yirmi iki dört. f yirmi dokuz iki çarpı dokuzdan on sekiz. Hmm, güzel bir gidişat yakaladık. O zaman bu bu şekilde devam ettiğinde artık doksanlara geleyim. Atıyorum f doksan nedir? sıfır çarpı dokuzdan sıfır. f doksan bir bir çarpı dokuzdan dokuz. f doksan iki iki çarpı dokuzdan on sekiz. Nokta nokta. En son f doksan dokuz nedir? dokuz çarpı dokuzdan seksen bir gelir. Ve buraya yazdığım bütün elemanların toplamını istiyoruz. Peki o zaman şöyle toplamak istiyorum. Zaten buranın toplamı sıfır.
Peki şu toplamı bulalım. birden dokuza kadar olan toplam dokuz çarpı on bölü ikidir. Artı şurayı da bulmak istiyorum ama burayı biraz daha pratik bulayım. Buradaki sayıların hepsi bir önceki kısımda anlattıklarımın iki katı. O zaman ben buna, ben buna iki tane dokuz çarpı on bölü iki diyebilirim. Peki bir sonraki de üç, altı, dokuz, on iki, yirmi yedi diye gideceği için en başta yaptığımın üç katıdır. Yani üç tane dokuz çarpı on bölü iki ve nokta nokta en sonuncusu da zaten şu sütunda yapılanların dokuz katıdır. O zaman dokuz tane dokuz çarpı on bölü iki diyebilirim. Peki dokuz çarpı on bölü iki parantezine alırsam burada görünmeyen birim var. bir, iki, üç, dört ve en son dokuzun toplamı gelir. Yani bu kısımda yine dokuz çarpı on bölü iki olduğu için ve en başta da vardı dokuz çarpı on bölü iki ve bunların zaten her biri kırk beş geliyor. kırk beş çarpı kırk beş, bu da cevabım olacak. Peki yeni bir soruya geçelim. Bu da her yerde çok sık görebileceğimiz sorulardan birisi. Bir fonksiyon verilmiş ve f üçü istiyor. Dikkatimi çeken şey burada iki tane f x bölü üç ve eşittir f üç bölü x yazıyor. X bölü üç ve üç bölü x. Buraya uygun sayılar vermeliyim arkadaşlar. Yani dedim ki x yerine ben bir x yerine dokuz yazayım. X yerine dokuz yazdığımda ne bulacağım? iki tane f üç eşittir. X yerine dokuz yazdım. üç bölü dokuzdan bir bölü üç artı dokuz geldi. Peki şöyle bir şey elde ettik. Beklesin. Bir de diyorum ki x'e x'e bir yazalım. Neden? Amacım şunu elde etmek. X'e bir yazdığımda da iki tane f bir bölü üç eşittir f üç artı bir geldi. Amacım f üçleri elde etmekse f bir bölü üçleri yok etmeliyim. Tamam. Şimdi bu tarafta iki tane f bir bölü üç var. O zaman üsttekinde de iki tane f bir bölü üç olsun. Yani o zaman burayı iki ile genişletiyorum. Dağıtırsam, dağıtırsam şöyle bir çizgi çekelim. dört tane f üç eşittir iki tane f bir bölü üç artı on sekiz. Hemen alt satırı aynen yazacağım. iki tane f bir bölü üç eşittir. Bu da f üç artı bir geldi. Sadece taraf tarafa topluyorum. Topladığımda bakalım neler çıkacak. dört tane f üç Artı iki tane f bir bölü üç eşittir. Burası yine iki tane f bir bölü üç artı f üç artı toplamları on dokuz. iki tane f bir bölü üçler gitti. F üçü karşıya atarsam üç tane f üç gelir ve bu da on dokuzdu. Demek ki f üçümüz on dokuz bölü üç çıktı. Peki. Devam ediyorum arkadaşlar. Bu da yine öğrencilerimizin biraz zorlandığı tipteki sorulardan birisi. Bize bir fonksiyon veriyor. Fx artı iki fonksiyonunun fx türünden eşiti nedir demiş. Hemen yapalım. Şimdi bize verilen fonksiyon işte burada. Fx artı ikiyi ilk önce bulmalıyım. Hemen bulalım. Nasıl bulunur? X gördüğüm yere, x gördüğüm yere x artı iki yazmalıyım. Yazdım. F x artı iki eşittir üç üzeri x gördüğüm yere x artı iki yazdım. Yani üç üzeri x artı dört geldi. Peki ben fx'imi biraz daha detaylı incelemek istiyorum. Fx'i şöyle yazayım. Fx üç üzeri x artı iki olduğu için ben bunu şöyle ayırabiliyorum. üç üzeri x çarpı üç üzeri ikiden, hatta buranın dokuz olduğunu bildiğim için dokuz tane üç üzeri x diyebilirim. Peki. Şimdi geliyorum artık fx artı ikime. F x artı iki. Tekrar yazdım. Burası üç üzeri x çarpı üç üzeri dört diye ayrılsa. Peki ben buradan, ben buradan arkadaşlar üç üzeri x çarpı dokuzu fx olarak yazacağım için ona benzetmeye çalışayım. üç üzeri x çarpı üç üzeri dört seksen bir olduğu için dokuz çarpı dokuz diyeyim ve aynı şuradakini buldum. O zaman ben geleyim buraya fx yazayım. Ve başında bir dokuz çarpanı daha var. O zaman fx artı iki fonksiyonunu dokuz fx diye ifade etmiş oldum. Peki. Devam edelim. Şimdi yeni bir sorumuz var. Bu da bizim şöyle güzel, ince dediğimiz sorulardan biri. Önemli olan kısmı çünkü bu sorunun şurası. Arkadaşlar bu fonksiyon R'den R'ye tanımlanmış. Yani ne demek oluyor? Ben x yerine bütün reel sayıları yazabiliyorum. Hiçbir zaman tanımsızlık, belirsizlik olmuyor ve çıkan sonuçlar da bir reel sayı anlamına geliyor. İyi de bu bir kesirli fonksiyon. İnsan burada ürküyor. Payda sıfır oluyor mu olmuyor mu diye düşünüyoruz. Ama adam R'den R'ye gittiğine göre, R'den R'ye gidiyor dediğine göre demek ki payda hiçbir zaman sıfırlanmıyor. Peki paydası sıfırlanmayan bir ikinci derece denklem. Şunu bir düşündüğümüzde bunun sıfırlanmaması için ne gerekir? Bunun kökünün kökünün olmaması gerekir.
Kök olmaması gerekir. Peki kök olmaması ne demektir? Bu ifadenin deltasının sıfırdan küçük olması anlamına gelir. Peki hadi o zaman bunun deltasını sıfırdan küçük yapalım. Delta neydi hatırlayalım. B kare eksi dört A C. Bunun sıfırdan küçük olmasını istiyoruz. Yazdık. B'miz eksi üç, karesi dokuz, eksi dört. A'sı bir, C'si de zaten A. Sıfırdan küçük istiyordum. Yani dokuz eksi dört A sıfırdan küçük ise buradan dört A'mızın dokuzdan büyük ve A'mızın da dokuz bölü dörtten büyük olduğunu söyleriz. Peki sorumuzu okuyalım. A'nın en küçük tam sayı değerini istemiş. dokuz bölü dört, iki virgül küsür bir şey. Peki iki virgül küsürden büyük en az kaç yazabilirim? En az üç yazabilirim. Peki. Anlaştıysak diğer soruma geçiyorum. Diğer sorumuz da <clears throat> iki önceki soruya çok benzeyen bir soru. Birbiri cinsinden ifade edilme olayı var ve f sıfır sıfırmış, f on iki kaçtır diyor. Arkadaşlar f'li ifadeleri yan yana bir yazmak istiyorum. Yani bunu karşıya attım. Buradan f x artı bir eksi fx eşittir üçmüş. Elimde f sıfır var ve f on ikiyi istiyorsam buna uygun değerler vereceğim. Dedim ki ilk, x'e ilk önce sıfır yazalım. X'e sıfır yazdım. f bir eksi f sıfırım üç geldi. X'e <clears throat> bu sefer bir yazdım. f iki eksi f bir yine üç geldi. Artan değerler şeklinde gidiyorum. f üç eksi f iki yine üç geldi. on ikiyi elde etmek adına en son on bir yazıyorum. on bir yazdığımda f on iki eksi f on bir eşittir üç çıktı. Bu ifadeleri taraf tarafa toplarsam f bir eksi f bir, f iki eksi f iki şeklinde birbirini götürdüğünü görüyorum. O zaman burada f on iki kalacak, eksi burada bir f sıfırım kalacak, eşittir. Peki burada ben kaç tane üç yazdım? Şuradan görebilirim. bir, iki, üç, on iki tane üç yazmışım. Yani on iki çarpı üçten otuz altı. F sıfırımı zaten adam sıfır olarak vermişti. O zaman benim f on iki dediğim ifadem otuz altı çıkmış oldu. Peki devam ediyorum sorularıma. Bakalım burada ne diyeceğiz? Bu oldukça, bu oldukça önemli bir soru. Çünkü şu yazım hakkında şimdi bilgi vereceğim size.
Fx fonksiyonu verilmiş ve f bir, f iki ta f ona kadar toplamı istenmiş. Arkadaşlar şuradaki ifadeye baktığımızda bu ifadenin çarpanlara ayrılan bir ifade olduğunu görüyoruz. Yani x kare artı üç x artı iki. Bunu x x, bunu ikiye bir diye ayırdığımda burası x artı iki ve x artı bir geliyor. Peki o zaman ben bunu şöyle yazacağım. bir bölü x artı iki çarpı x artı bir. Burada söylemek istediğim şu. Arkadaşlarım, eğer böyle bir bölü ardışık sayıların çarpımı biçiminde bir ifade varsa lütfen bunu şu hale dönüştürün. bir bölü küçük çarpanı yazın. X artı bir. Araya eksi koyun. bir bölü büyük çarpanı yazın. Bu yazdığımız ifade şu yazdığımız ifadeyle aynı şey olacak. Peki şimdi bunu bu şekilde yazdıysak artık benden istediklerine bakalım. F bir demiş. Yani x'e bir yazacağım. X'e bir yazdığımda bir bölü iki eksi bir bölü üç geldi. X'e iki yazıyorum. bir bölü üç eksi bir bölü dört. E, nokta nokta devam eden sayıları yazdığımda on çıkması için x'e dokuz yazdım. Pardon sekiz yazayım. X'e sekiz yazayım. Bu da ne gelir? bir bölü dokuz eksi bir bölü on geldi. Peki şöyle devam ediyorum. Bir baktık buranın toplamı ne gelecek? Bu sefer de bunların bu şekilde gittiğini görüyorum. O zaman kalanlar neler? bir bölü iki eksi bir bölü on. Şurada da bir payda eşitleme operasyonu yaparsak beş eksi bir bölü ondan dört bölü on çıkacak. Ve şurada biraz tam görünmemiş cevabımız evet. Şimdi devam edelim. Yeni sorumuz şu. Yine fonksiyon f R'den R'ye giden bir fonksiyon. F x eksi bir bölü x, x kare artı bir bölü x kare artı üç biçiminde tanımlanmış. F dört nedir? Arkadaşlar eğer gelip x artı x eksi x eksi bir bölü x'i gelip dörde eşitlemeye çalışırsak buradan x dediğimiz sayı çok çirkin bir şekilde çıkacak. O yüzden bizim yapmamız şey, yapmamız gereken şey şuradaki ifadeyi şuradakine benzetmek. Ben şöyle bir şey fark ettim. X eksi bir bölü x ifadesinin karesini aldığımda x kare eksi birinci ile ikincinin çarpımı bir, iki katı iki artı ikincinin karesi bir bölü x kare geldiğini gördüm. Peki güzel, o zaman bu ifadenin karesi buymuş. Ve bu ifade de şuna oldukça yakın bir ifade. O zaman ben şöyle söylemek istiyorum burayı. F X eksi bir bölü x ifadesi. Peki ben de şu ifade x eksi bir bölü x'in karesi biçiminde tanımlı. O zaman ben şurayı bunun cinsinden yazacağım. X kare eksi iki artı bir bölü x kare. Peki artı üçü sağlatmak için buraya bir beş yazmalıyım. O zaman diyorum ki ben size şuraya t dersem burası da zaten t kare olacak. Dolayısıyla fonksiyonum artık basit bir hale dönüşecek. Ft eşittir t kare artı beş. Peki sorumuz neydi? F dört nedir? T gördüğüm yere dört yazdım. F dört eşittir on altı artı beşten yirmi bir çıktı. Evet. Bugünkü sorularımız bu kadardı. Bir sonraki dersimizde, bir sonraki dersimizde artık fonksiyon türleriyle devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın arkadaşlar.